Benim ailemden birine gözünü dikenin gözünü çıkartırım. Oylama yapılırsa benim tavrım net. Sonuçta ortada bir ihanet var.
Bilmediğim hiçbir şey yok Hızır.
O Bahar'ı ben iyi tanıyorum. Daha onu kimse zapt edemez.
Bil ki tozu dumana katarlar.
Tozu dumana ben katacağım. Parmak izi bile bırakmayacağım.
Bu adamlar benim abimi öldürdü.
Siz bana gidilen istikameti ve konumu yönlendirebilir misiniz?
En yakınındakilerin kötü olabileceğine ya da kötülük yapabileceğine inanmak istemiyor.